İlginçtir, burası şu ana kadar çıkan buluntular.
Zengin olsaydı kerpiçle uğraşmazdı.
Ya şu hiç kireç harici yok. Şu an hiç kireç yok. Duvarlar hiçbir yerde birbiriyle ne yazık ki bağlanmıyor. Aslında bunu olası bir kilise kalıntısı diye düşündüğümüz bir yapı var. Onunla bağlantı belirliyoruz. Sonra her tarafı kaldırıyoruz. Şey çıkıyor. Şu böyle ilerlemeye devam edecek. İlerleyen bir duvar devam var. Onu bulduk. Kuzey tarafı sağlam. Mutfak ve depolamayla alakalı bir mekan olması lazım.
Mermer
Mermer döşeme. Mermer döşeme.
parçalar
Çıktı. En sağlam iskeletimiz orada şimdi bizim.
şey mi? Şu aralık.
Şurada üstüne şöyle yarım yuvarlak bir sarnıç olabilir veya bir atölye gibi kullandığı. Ama iki kanatlı bir kapı olduğunu görüyoruz burada.
Evet.
Ama bu parça yarım. Bu başka yerden alıp
Biz e, Hristiyan'ın ilk dönemlerinde Saint Paul'un Karaman'a geldiğini, Derbe'de yaşadığı yolunda bir bilgi var. Bu yerin şu anda üzerinde bulunduğumuz alan olduğu hususunda değerlendirmeler var. Bunun daha net delillerle elde edilmesi için çalışmalarımız devam etmekte. Karaman için önemi mutlaka çok fazla. Çünkü e, Hristiyanlığın ilk dönemine ait bir eser ortaya çıktığı takdirde bu Hristiyan e, inanç turizmi açısından çok önemli bir merkez demektir.
gelelim aslında.
Omurgalar.
Evet. Bunu biz bir toplatacağız. Bizim antropologlar bugüne kadar on dokuz tane açma yaptık. Bu dörde dörtte hesap ettiğimizde yaklaşık seksene seksen gibi bir alanı sadece insan gücü kullanarak çalıştık ve yaklaşık iki yirmi metreye kadar indiğimiz derinlikler oldu. Biraz önce Sayın Valimizin de ifade ettiği gibi Hristiyanlık için önemli olan bir merkezin ya da daha doğrusu önemli olan bir kişinin uğrak noktalarından birisinin burası olduğu eski araştırmacılar tarafından söyleniyor ama kimisi de bunu tabii ki reddediyor. Bu kazının başlama nedeni e, buranın ora, e, Derbe antik kenti ya da Hristiyanlık için önemli olan merkezlerden bir tanesi olup olmadığı. Biraz önceki sorunuzda eğer burası Derbe olduğu ispatlanırsa ne olur? Burası bir Antakya olur. Burası bir Efes olur. Olası bir kilise kalıntısının izine rastladık. Sadece kuzey ve doğu tarafındaki apsisinin bir bölümü sağlam olarak elimize gelmiş. Karaman için çok önem arz ediyor çünkü en azından arkeolojik alanda kazı yapılması ve ilginin Karaman'a da kaydırılması anlamında bu çok önemli. Orta Anadolu'da zaten böyle kazılar çok fazla yok.
Ya kartın üstünde bir
Bunların kesitlerine ve şeylerine bakarak şeylerini karşılaştırırız.
Şey, hayal gücünüzün çok güçlü olması lazım.
Kiline baktığımızda burada üretilmediği kesin. Yani bunun kil kalitesi şeyi, bunun, bu da Roma döneminde kullanılan kırmızı astarlı kap gruplarından.
Hmm. Şey, evet.